Arkadaşlar merhaba. Bugün memleketim Akşehir'den sesleniyorum. Bayram dolayısıyla izindeyiz. Değişiklik olsun diye şöyle bir günlüğüne memlekete ziyarete geldim. Birazdan gene detaylı bir şekilde çekimler yapacağım Allah izin verirse. Buranın güzel yerlerini, ıdırlarını falan çekeceğim ama şöyle gelmişken girişte bir video çekeyim dedim. Memleketim güzeldir ya. Memleketim yemyeşil. Sultan Dağları'nın eteğinde. Sultan Dağları Torosların uzantısı, Sıra Dağlar. Sultan Dağları'nın bittiği yerde Akşehir Gölü başlar. Eskisi kadar büyük bir gölümüz yok ama yine de bir gölümüz var. Buranın nemi oradan gelir. Kirazımız meşhurdur. Sırf nemden dolayı. Küçük bir ilçe ama çok nezih bir ilçedir. Birazdan çekimlere devam edelim. Evet, Akşehir sokaklarını gezmeye başladık. İlk önce bir kabir ziyareti. Kardeşimle babam rahmetli burada kabristanda yatıyor. İlk önce onlara dua edelim inşallah. Ondan sonra nasip olursa sokaklarda gezmeye başlarız. Akşehir güzel bir ilçedir. Akşehir küçük, mütevazi, kendi içinde yaşayan bir ilçedir. Örf, adeti, kültürü kendine özgüdür genelde. Yani şu anda bulunduğum ile bağlı, aslında Konya merkeze bağlı bir ilçe ama biraz daha farklı bir kültüre sahiptir. Şöyle türbenin önüne kadar geldik. Şöyle bir etrafını gezelim ilk önce.
Bana bakarken.
Şöyle dünyanın ortasında göstereyim sizlere.
Buralar çarşı merkezi restorasyonu. Yeni iş merkezleri yapılmaya başlamış. <laughs> Şurası Atatürk Evi, karargah. Bildiğim kadarıyla Sarp Karargahı diye mi geçiyor? Böyle bir şey. Karşıda gördüğümüz bina. Kurtuluş Savaşı sırasında karargah olarak kullanılan bir bina. Karşısı tarihi Bedesten Çarşısı, Arasta Çarşısı diye mi geçiyor herhalde, öyle bir şey. Buralarda restore edildi komple. Binalar eski Arastalardan artık. Kıyafetlerin, işte konfeksiyoncuların olduğu, ne bileyim ayakkabıcıların olduğu Arasta Çarşısı. Şu an Anıt'a doğru yürüyoruz. Anıt Meydan'da da bir restorasyon çalışması oldu. Yaklaşık 3-5 yıldır süren bir restorasyon çalışması vardı. Eski belediye binası vardı. Orayı yıktılar. Yerine güzel bir anıt meydanı yaptılar. Belediye farklı bir yere taşındı. Akşehir sokakları böyle genelde yollar taştır. Merkez özellikle komple taşlık. Şöyle gidelim. Gene Bedesten'in içi, yani Arasta'nın içi diyeyim. Şurası eski Akşehir Bankası. Yani Osmanlı döneminde kurulan bir banka, hatta Türkiye'nin ilk bankalarından diyebilirim. Akşehir'in kendine ait bir bankası varmış. Çok eski tarihi bir bina. <laughs> Şimdilerde tabii dükkan olarak kullanılıyor da. İmaret Camii bildiğim kadarıyla. Çok yeterli bir tanıtım yapamıyorum arkadaşlar. Yani kendi memleketim olmasına rağmen 96'dan beri Konya'dayım. Bir de unuttuk artık. İplikçi Camii olarak geçiyor. Özür dilerim. Şöyle. Burası da çok eski bir tarihe sahip. 1337 diyor.
Şöyle Anıt Meydanı'na geldik. Dediğim gibi tarihi hakkında çok çok detaylı bir bilgiye sahip değilim. Çok uzun yıllardır Akşehir'de değilim. İşte bayramdan bayrama öyle senede bir iznimiz olursa ancak gelebiliyoruz. Yani memleketi sokak sokak karış karış biliyoruz ama artık tarihiyle ilgili bir geniş bir bilgimiz yok. Unuttuk. Aslında araştırmak gerekiyor tabii. Gönül isterdi ki buraya gelip 3 gün 4 gün boyunca bisikletle gezebilmek, her tarafını tekrar keşfedebilmek. Burası Anıt Meydanı. Karşılar eski tarihi sokaklarımız, yani Akşehir evleri. Allah izin verirse şimdi oraya da gezeriz. Tam şu arası. Oralarda gezeriz. Oradaki evlerin hepsi restore edildi. Buraya da böyle bir meydan yapmışlar. Aşağıya ne yapmışlar? Aşağıda otopark, işte şadırvan vesaire vesaire. Muhtemelen aşağısı komple otopark, doğru mu abi?
İşte burası eski belediyenin olduğu yer Otopark ya. Eskiden heykel şuradaydı Mustafa. Şurada filandı. Belediye bu taraftaydı. Belediyenin önündeydi. Şimdi burayı böyle alan yapmışlar.
Nasıl, güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş amca.
Nerelisiniz?
Akşehirliyiz. Buralıyız ama Konya'da oturuyoruz.
Karşısı dediğim gibi Sultan Dağları. Çocukluğumuzda sürekli tırmandığımız, zirvesine çıktığım dağlar diyebilirim. Ben o yukarıda gördüğümüz kayalıklara görünebiliyorum bilmiyorum şöyle. Şu tepede. O kayalıklara kadar çok tırmandım. Çocukluğumdan vardı bu tırmanış merakı bende ama aradan yıllar geçti tabii. Yeniden bisikletle başladık. Bu sefer farklı bir tırmanış tarzı. Bisikletle gidebildiğimiz kadar arazide gidiyoruz. Daha sonra tırmanmaya başlıyoruz. Anıt Meydanı boş olmuş arkadaşlar. Yani o Konya'daki büyük meydanlar gibi bir yer olmuş. Yan taraf bir park, açık çay bahçesi, şu ağaçların olduğu yerler. Orayı bozmamışlar. Burada eski bir belediye binası vardı. Belediye binasını yıkmışlar. Yerine büyükçe bir meydan yapmışlar. Muhtemelen kongreleri, toplantıları falan işte. İşte resmi günlerde falan toplanmak için büyük bir alan olmuş. Güzel olmuş. Ama biraz daha gölgeli bir yer olabilirdi yani işte yeşillik veya ne bileyim işte en azından oturabilecek gölge alanlar. Hiç kamelya bank bir şey yok.
O eski sokaklar. Bak Mustafa eski Antalya'da burası Antalya.
Bu sokaklara eski Akşehir evleriyle dolu komple. Yani bu Akşehir'in eski Cumbalı evleri meşhur. Şu şekilde Cumbalı dediğimiz üst pencereleri çıkıntılı olan evler. Buralar da restorasyon geçirdi komple. Buralar da yapıldı. Daha da yapılıyor. Devam ediyor.
İleride eski orta hamamı var. Sol tarafta zannedersem ismi İmaret Camii işte oranın. Ulu Cami mi? İmaret Camii mi? Eski bir cami var gene. Gene sokaklar kat komple taş. Akşehir bu kültüründen hiç vazgeçmedi zaten. Vazgeçmeyecekti. Araçlar için biraz sıkıntı, biraz ses yapıyor, gürültü yapıyor ama işte bu da tarihini yansıtıyor. Benim çocukluğumdan da böyleydi. Eski o dağdan toplanan taşlarla yapıldı diyorlar.
Şurada bir ev var bak. Başka bir yer var.
Ama sokaklarımız güzeldir.
Oradaki taşlar var ya. Oranın tarihleri, Arap var ya.
Şurası çok çok eski bir konak.
Şey demişler.
Yani biz Arap uşaklar öldürüldü falan diye hikayeler anlatılırdı bize.
Biz demişler. Şey demişler, onlara teslim etmeyin.
O zamanlar restore edilmediydi. Ben içine girmiştim bunun bir zamanlar içine de.
Kendileri hizmetler öldürün diye burnuma görmüş. Kendileri istemişler ama.
Face'te bazı sayfalarda burayla ilgili hikayeler okudum tabi de.
Biz onlara teslim etmeyin demişler. Teslim etmişler.
Kime aitti, kimindi, kaç yılında yapıldı onları unuttum.
Güzel olmuş telefon.
Şimdi müze görünümünde.
Bir ara çok bakım çekim var.
Ulu Cami diye geçiyor, doğru. Şöyle az yukarı çıkalım, geri dönelim abi. Şurası da Köksal ailesine ait bir konakmış.
Bir konağı diyorlar, hemen konağıyla. Bahçesi çok güzel buranın.
Ya bizim evde tam güzel de. Bizim ev tam şurada olacak.
Bizim ev öyle bak. Her şeye gelir.
Yani şu sokak yok bizim evde. Şöyle hafiften rampa var.
Sokak olsa, sokağın çok dar. O parktaki çarşı işe bütün güzelleri
Arkadaşlar keşke detaylı bir şekilde anlatabilsem tabi sokaklarını, işte eski konaklarını, köşklerini, tarihi hakkında bilgim olsa ama öyle bir bilgim olmadığı için maalesef sadece görsel olarak göstermekle yetineceğim ama ben gerçekten göz banyosu yaptım.
Ya yüzünü bilmem çok ağır bir yer olur oralar. Şimdiki olmasa değerler. Olmaz. Bak şu anda kaç para?
Muhteşem bir manzara.
Atıyorum şu anda 5 trilyon misal.
Özlemişim böyle tarihi sokakları.
Örnek olarak.
Akşehir'de şu manzaraya doyuyorsunuz.
50 trilyona çıkar yer.
Yani gözleriniz şu manzaraya doyuyor.
Bak şurada orta hamam var. Benim hamam olabilir Mustafa.
Şöyle karşıyı net görebiliyorsanız hep eski cumbalı evler var.
Her hafta gelirim Mustafa. Ha, evde hamam var, banyomuz var, duşumuz her şeyimiz var.
Muhteşem bir manzarası var. Burası tekkeye kadar çıkar, yukarıya kadar çıkar.
Ama hamamın havası başka. Yaparız yani.
Yani doya doya anlatıp gezdirmek isterdim ama maalesef öyle bir alternatifim yok. Çünkü ben de bilmiyorum. Yanlış anlatmış olurum. Bilenler dediğim gibi yorumlarda belirtebilir. Belki Akşehirli olup da burayı izleyenlerden, bu videoyu izleyenlerden işte benim evim şurasıydı veya ne bileyim bir eşimin, dostumun, yakınımın evi şurasıydı diyenler çıkabilir. Bu tür yorumları açığız, özellikle açığız çünkü en azından biz de bilgilenmiş oluruz. Şu sağ tarafımız Orta Hamam, eski Orta Hamam. Bizim çocukluğumuzda sürekli geldiğimiz bir yerdi. Şöyle evleri göstereyim ben size geçerken de. Şurası dediğim gibi Orta Hamam. Dediğim gibi burası Akşehir'in eski sokakları, o eski meşhur Cumbalı evleri. Bildiğim kadarıyla Amasya'dan sonra ikinci mi üçüncü mü ne Akşehir. Cumbalı evler konusunda Akşehir. Çünkü bayağı fazla miktarda var. Birçoğu restore edildi diyebilirim. Daha restore edilecek çok evi var. Yavaş yavaş da yapılıyor. Şöyle kapılarındaki mimarileri falan görürseniz. Muhteşem sokaklar ya. İnsan şöyle bir yerde yaşamak ister. Serin. Komşuluklar bir başka oluyordur illaki buralarda. Şöyle biraz daha çıkalım. Aslında gezilecek yer çok da. Biraz vakit problem. Geri dönmek zorundayım. Biraz hızlanalım. Araba geliyor arkadan. Şu köşeye kadar götüreyim sizi. Ondan sonra geri döneyim ben de. Karşı Çınaraltı Camii. Orası da çok eski bir tarihe sahip ama tam tarihini ben de bilmiyorum. Ben yıllardır varlığını biliyorum sadece. Daha devamında şu şekilde arkadaşlar işte. Yine ileride Cumbalı evler devam ediyor. Sokak burada 3'e ayrılmış, 4'e ayrılmış hatta. Bir sokakta burada var. Kiliseye giden yol, Seydi Mahmut Hayran Türbesi'ne giden yol. İleride çok eski bir konak var. Orayı biliyorum. Eski okul mu? Resmi daire mi? Öyle bir şey. Kilisenin yan tarafındaydı. Hatta biraz daha çıkalım ya. Şöyle net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama harika konakları var buranın ya. <laughs> Biraz uzunca bir video olacak arkadaşlar. Yani anlatım falan da yapamadım. Ama diyorum ya, her tarafı, her köşe başını çekeyim diye çabalıyorum. Hem bana hatıra kalacak. Hem olur dediğim gibi Akşehirli olup da bu videoyu izleyenlerden tanıdıkları bildikleri evler çıkar, tanıdıkları bildikleri sokaklar çıkar, insanların anıları tazelenir. Uzun zamandır gelemeyen insanlar vardır. Bizim de aynı yani aslında memleket dibimizde, Konya'dayız ama biz de çok uzun süre gelemiyoruz. Daha restore edilmeyen evler var. Şurada çok büyük iki tane konak var yan yana. Bir orayı çekeyim inşallah, bir de kiliseyi çekeyim. Bizimkiler sesleniyor. Kiliseye kadar gidemeyeceğim. Yani şuradan şu konağı çekip geri dönmek istiyorum.
Ya yeni yeni. Oğlum olsun. Ya iki tane olsun da yeni.
Babam ne yapıyor?
Ben yapamam, ben yapamam. Benim babam benim bir şey yok ama. Ben tuttum, ben geldim.
Daha buradan sonra devam ediyor aslında da.
Nereye gidersin?
Ben şuradan geri döneceğim. Şu binayı da çekmek istedim sadece. Arka tarafta kilise var. Şöyle yapayım. Meşhur eski gavur hamamı var benim bildiğim. Orası da restore edildi veya ediliyor diye biliyorum ama emin değilim. Şöyle kilisenin duvarlarını görebiliyorsunuz karşıda. Şu anda herhalde restore ediliyor oralar. Akşehir'in Hıdırlık Tepesi'ndeyiz. Hıdırlık'ın biraz yukarısında, orman içindeyiz artık da. Hıdırlık çok kalabalık. İnsanlar pikniğe gelmişler. Orman yolunun devamı da şu şekilde. Daha yukarısı aslında daha güzel ormanlık bir alan ama hem aracın çıkışı zor, hem de ormana giriş yasaktır diye bir tabela atmışlar. Ya, muhtemelen yaya yürüyüş yolu olarak falan kullanılıyor. Artı bisiklet de çok güzel bir rota çizilir oradan. Biraz sonra aşağılara inince aşağıları da çekerim. Tabi her yerde olduğu gibi burada da aynı şekilde pislikler meşhur. İşte şişeler, bardaklar vesaireler.
Meşhur İbre Çeşmesi'ne geldik arkadaşlar. Şu yenilenmiş hali. Bir restorasyon yapıldı buraya da. Şu ev Oğuz amcamızın evi. Babamın arkadaşı. Şöyle küçük de bir manzara göstereyim.
Ve 24 saat akar Mustafa böyle bu. 7 gün 24 saat.